Merhabalar. Aman bu da kim ya? Aa. <clears throat> Seni bir yak- yakalasam seni. Eveli kukuruk yapacağım seni. Ha. Ne oldu yarim, ne oldu sana? Evet, bugün menüde efendim. Bakacağım. İnşallah vardır o Gayfur'da şey. Ee, bamya. Bamya, bamya. Nohut var evde. Hayatım karanlık yerlerde geçer. Yüzüne nefretle bakmayın yeter. Yok, saçımın kesimi güzel oldu. Yani ben kendim kestim, güzel oldu. Ha. Güzel oldu, güzel. Fazla uzun saç sevmiyorum ben yıllardır. Çocukluğumdan bu yana. Evet. Bu ne kız? Jip mi bu? Ne bu kız? Jip herhalde değil mi? Ha, jipmiş. Ay. Bunlar ne, ne acaba bu çiçekler ya? Şunlar ne kız? Bunlar. Anlamadım ki. Hayatımdan. Ay. Acaba ay trafik çok yoğun ya. Görüyor musunuz? Al bak spor ayakkabım. Kotum. Gördünüz mü? Kot pantolon kız daha yeni aldım ya. Aa. Hayatım. Ma. Aa, kot da çok güzel oldu ama bana. Gerçekten.
E ben Lale'yi bana yol verdi. Bak görüyor musun? Bisiklet. Şu arabayı sorsam e, sekiz yüz bin de derler. Bakınız şu arabayı sorsam sekiz yüz bin de derler ha. Amca ne yapıyor?
İyi değilim.
Neden?
Rahatsızım ya.
Aa, no, neyin var?
İşte ne bacaklarımdan rahatsız.
Ay, romatizma mı?
Yok değil.
Ha, geçmiş olsun amcacığım.
Sağlam olsaydım konuşurdum.
Buluşur muyduk? Güzel mi? <laughs> Alıkıyor beni de ayaklarım ağrıyor, seni kolleyemem dedi bana. <laughs> Gel ben koli vereyim sana da. <laughs> İyileşir. <laughs> Görüyorsunuz değil mi efendim? Ya kız Esenyurt. Bak yürüdüğüm halde koli çıkıyor, görüyorsun değil mi? Ha, istesem ben ola çıkıyor, alır götürürdüm eve. Beldeli. Ya. İşte Sibel Baysal'ın parkı. Ya. Doğru mu? Sibel Baysal bir ikündür yani. Değil mi efendim? Ha. Şöyle. Burada da motor yedek parça satış servisi diyor. Hayatım dram oldu. Gülerken ağlıyorum. Dünyam böyle kurulmuş.
Kız bende olan mıncı onda var mı kız? Kupkuru bir mıncısı var. Benim mıncım çok şugar. Tabii kız. Kot pantolon maşallah ne kadar güzel yakıştı. Ya. O kendini benimle bir tutabilir mi kız? Aa. E ben şugarım tabii ki ondan. Kat kat şugarım yani. Evet, Gayferi'ye geldik efendim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abla şey, e, sumak geldi mi?
Bir bakın geldi mi gelmedi mi bilmiyorum.
Neredeydi sumak?
Ama ilerleyin. Turşulu reyonun yanında.
Tamam.
Sağ tarafınızda hemen.
Hı hı. Ee, turşuların orada mı dedi? Nerede kız turşular? Şurada mı? Ha, baharat şeyleri buradaymış. Sumak, sumak, sumak. Sumak. Yok sumak. Yok efendim, görüyorsunuz değil mi? Sumak yok. E, merhabalar, kolay gelsin. E, şey bu e, konserve bamya var mı? Konserve bamya. Yok mu? Aa, o zaman sen bana ablacığım iki yüz T L'lik şey verebilir misin? Ee, kuzu kuşbaşı.
İleride Volkan diye bir arkadaşım var. Onu çağırsanız.
Volkan Bey. Volkan Bey. Volkan Bey neredesiniz efendim? Volkan Bey iki yüz T L'lik e, kuşbaşı rica edeceğim. Yağlı olsun.
Tabii ki hemen verelim.
Hı hı. Bir şey sordum. Aslında bamya almaya geldim ama bamya yokmuş ya konserve abla. Nohut vardı da evde ne güzel yapacaktım. Vallahi çok seviyorum böyle naneli falan.
Güzel olur, evet.
Ekşili evet.
Bamya biraz zor ya bu mevsimde kuru bamya falan.
Aslında şeyde Çağdaş'ta falan var. Burası bana yakın ya, o yüzden buraya geldim ben. Vardır oralarda illaki.
Yani ararsan bulursun tabii.
Hmm. Bunlar da şey herhalde değil mi abla? Ee, meyve suyu.
Ve iş gibi bir şey.
Hmm. O oldu.
Gibi.
İyi günler efendim. Ay. Neredeydi kız dedi şeyi? Ha, eti orada hazırlıyor. Eti alayım da öyle şey yapayım.
Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Peynir çeşitleri. Şu herhalde kavurma mıydı? Hayatta sevmem kavurma. Bak bu belde ama sevmiyorum. Ve sucuk zaten biliyorsunuz Gündür Hanım dört beş bin T L'lik gönderdi. Yani. Abi sen kıyma anlamadın değil mi? Biraz geç sürdü de.
Kıyma.
Anlamadın kıyma değil, kıyma istemedim.
Ya.
Kuşbaşı dedim ya abi.
Ben tamam.
Şundan.
Hangisi?
Kuzu kuşbaşı. Ondan iki yüz T L'lik dedim ya abiciğim.
O dana.
Hangisi kuşbaşı? O gün almıştım. E bu da güzeldi. Bundan ver.
Dana tamam da
Tamam. Burada efendim e, bardaklar var. Merhaba Göksel. Şampuanlar. Şuna kadar olmuş kız şampuan. İkisi bir arada. Aa, yüz altmış D. Var, uygun. Bundan da var bende. Bundan da var. Yani. Göksel sen ne, ne yemeği yapacağım? Ben bamya almaya geldim. Bamya yoktu. E, biraz kuşbaşı alayım dedim. Bari kavurma yapayım. Oldu. Teşekkürler abicim. İyi çalışmalar. Evet. Yeter bana. Aa. Merhabalar. Ha, ben de bunu ne yapacağım? Ama bezelye lazım ya. O da bezelyesiz olmaz ki. Vallahi bezelyesiz olmaz.
Erik çok mu küçük kız? Aa, acaba piyazın yanına ne alsam? Erik mi alsam, nekteri mi alsam? Ha? Piyazın yanına. Ne alsam bilmiyorum ki. Erik, zor ısırıyorum eriği. E, o zaman e, nekteri alayım bari. Ha, şunu alayım. Ha, şu nekteri alayım bari. Merhabalar, iyi çalışmalar abla, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Vallahi şey, bamya almaya geldim, bamya yokmuş, konserve.
Kuru bamya var.
Kuru bamya, o, onu yapamam ki ben. Konserve. Onun yerine biraz et aldım işte. Yokmuş. E, tavuk zaten var evde. Şuradan hazine alalım. Tavuk u- ucuz ya. Bakayım. Bu tavuğun e, paket halindeki fiyatı mı yoksa dartılıyor mu?
Anne?
Hayır, bu e,
Ha yok, o poşet halinde.
poşet halinde seksen beş.
O kilosu seksen beş özür dilerim.
Ha, kaç kilo gelirse. Anladım.
Evet. Okey, tamam.
Nektarıyı da aldım. Ya kilosu e, doksan iki normalde, indirimli fiyatı e, seksen beş ama kiloyla, yani iki kilo gelse e, yüz altmış yüz yetmiş yapar. Bunlar da enerji. Ve hiç sevmiyorum enerjiyi. Vallahi billahi sevmiyorum. Yani insanlar iç, seviyor, içiyorlar ama yani ben hiç, bir kere içtim, sevmedim. Evet, şimdi Lakonte'yi nereye koysam ki acaba? Lakonte'yi nereye koysam bilmiyorum ki.
İyi akşamlar. Yaban mersini yüz yirmi altı lira.
E, yok, ben onu şey yapmadım. Bunların üçü.
Ha yok, baktım da fiyatını soracak mısın gibi geldi.
Ha, ablacığım, bunu karttan çekeceğiz. Bunlar nakit olacak.
Tamam. Kayıtlı kart numaramız var mı?
Var var Kemal Usta.
Yok yok. Carrefour'sa numaranız var mı kayıtlı?
Yok.
Tam ben halledeyim onu.
Ha?
Bunlar da indirim olabilir benim için. Ben numara giriyorsun.
Bana böyle kart mı vereceksin abla? Ben geliyorum ya sürekli.
Yok, sanal kart çıkıyor telefonla. Sen kendin çıkarıyorsun.
Ha, öyle mi?
Hı hı. Artık o kartlar kalktı.
Ama şimdi bu çekiyor değil mi burada? Çekecek.
Hı hı, bakalım içinde bakiyesi varsa. Bu şey mi, kartla mı?
Bu et.
Tamam, ayrı geçiyorum.
Hı hı.
Gönderdim.
Oldu mu?
Okudu. Okey.
Tamam. Şimdi ablacığım e, şey şu bu.
Tamam.
Onlar da nakit.
Poşet ister miyiz?
E, rica edeceğim evet. Evet canım burası Kaypıyor. Ayran mı? Nerede gördünüz kız ayran pahalı diyorsunuz? Yok ayol burası gayet indirimli. Ben her zaman geliyorum buraya. Kendime bir tane evet, ne çıkartacaktım abla?
Ne? Carrefour'sa kart. Carrefour'sa kart.
Telefonuma indireceğim.
Hı hı. Yok, Carrefour'sa online'dan indirebilirsin. Carrefour'sa kart deyince çıkıyor zaten.
Tamam.
Bunlar
Ay telefon.
çok özür dilerim. Bir altı lira. Özür dilerim.
Şey, ama şey
Altı sekiz. Şöyle. Bir altı lira daha varsa ya da on lira. Ben üstünü vereyim size. Teşekkürler.
rica ederim ablacığım. Evet evet Gayfur canım Gayfur'a geliyorum. Kart indireceğim e, telefonuma. O zaman indirim oluyor herhalde. Abla öyle diyor.
Aynen aynen.
E siz anla evet, şey burada değil mi? Göksel. Gayfur'un şeyini indireceğim ha. Onu unutturmayın.
Carrefour'sa numara.
Neyi abla?
Carrefour'sa kart.
Carrefour'sa kart.
Vallahi. Bir liran çıkar mı? Beş lira vereyim ben sana. Bir liran çıkar mı?
<laughs> Ay söyleyemedim ya.
Bak canım benim.
<laughs> Efendim unutturmayın.
Numaramızı alayım.
Ga Gayfur'u kart. Tamam mı? Unutturmayın, ondan indireceğim telefonuma.
Poşet ister miyiz?
Ablacığım iyi çalışmalar, kolay gelsin. E, efendim e, ablayı duydunuz mu ne dedi? Gayfur, e, Gayfur ne dedi kız? Merhabalar. E, Gayfur e, kart mı dedi, telefonuma indireceğim. Aa, kız ben, an, ben anlamadım. Aa, ay görüyor musunuz efendim? Gayfur kart. Öyle mi dedi efendim? Kız Diana ne dedi kız abla? Ay Erik zaten dişimden dolayı. Gayfur kart uygulaması. Ha. E onu indirdiğin zaman ne oluyor Diana'cığım? İndirim mi oluyor? Ha. İndirim oluyormuş efendim. Gayfur kart uygulamasını indir dedi. E, tamam indireyim. Eve gittiğimde indireyim bari, ne yapayım? Hayatım dram oldu. Oraya üye oluyorsun. Abla üye olunca orada hesabın oluyor. Paralar birikiyor, indirim o, o, oluyor. Ha öyle mi? Tamam canım. O şeyi indirdikten sonra mı bu ablaya getireceğim? Ha. Onu indirdikten sonra mı bu ablaya getireceğim şeyi? Nasıl olacak? E indireyim de bari ablaya geldiğimde göstereyim. Hayatım dram oldu. İndirdikten sonra anladım. İndirdikten sonra. Ay bir tane de koli bulsam bari. Az önceki balamos e, rahatsızdı. Yoksa kolileyecekti beni. Ha öyle dedi ya kız. Tabii. Buraya çarka çıkacağım canım. Yazın buraya çarka çıkacağım. Buradan kolileri alacağım, götüreceğim vadiye. Vadinin içine götüreceğim kolileri. Ha.
Nasıl olur? Güzel olur mu? Şöyle tutayım da bari. E, e, bur bura güzel iş yapıyor canım Gayfir. Kız e, Gayfir adı üstünde Gayfir güzel iş yapmaz mı? Aa. Ay efendim. Ay tarikalar, tarikalar dur. Lan ne var ben laliyim, bana bir yol verin. Ay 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 efendim. Neyi benden geçti mi? Neyi benden geçti mi ya? Neyi benden geçti mi kız? Gayfir şeyini indireceğim ya telefonuma. Aa. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne akışına ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey! Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Ay. Elif, Gayfir'den geliyorum. Bamya almaya geldim, ba- baktım bamya yok. E, o zaman dedim biraz e, kuşbaşı alayım iki yüz T L'lik. Ha. Ya belki sote yaparım, belki de direkt kavururum ya. Bir de kendime ne- nektari aldım. Erik küçük, erik e, dişim kesmiyor ki. Bu da yani küçük erikti. Bu ne kız, tek dişi mi atmışlar buraya? Aha, aha. Kız tek dişi mi attılar buraya, ne yaptılar? Aa, inanmıyorum. E, dün gazinoda uyuyordu ya kız. Görmüşler onu. Aa, ay inanmıyorum gerçekten. Ay. E, koli az önce bir, bir, bir tane buldum da e, rahatsızım dedi ya Balamoz. Nereden baksam bir e, üç bari verirdi bana. Çok şugarsın dedi bana. Ha.
Benim koltuğumu öne çekersek ben
Evet.
Ha, aynı aynı diyeniz. Şeyle aynı. Yok değişmiyor, aynı. Ha, merhabalar. Gayfır'dan geliyorum valla ben de. He. Ucuz ucuz. İndirimdeymiş. Ha. Ay ne kürü kız, aynı aynı fiyatlar aynı şeyde. Pizi soruyor, pizi pizi. Ha. Burası da Çankaya Belediyesi e, konteyner. Ne yapıyor? Kaç aldı bisikletini?
Bilmiyorum ki.
E pahalıdır ama dikkat et düşme. Ay bugün var ya doy, diliş, doy bilişim var ya. Aa şurayı benim kafama yıkıyordu. Vallahi billahi. Rica ederim efendim.
iki üç ayda böyle düzenlemeye gidiyoruz.
E, yani uzun zaman ilk aldığınızda aa, öyle oldu. Sonra bu şey ne oluyor abi? Bilgisayarla alakalı mı?
Şirketlerin bilişim altyapısı, internet
Parça, internet falan. Oldu. İyi akşamlar efendim. İşte bizim binanın şeyi de böyle olacak. Tamam mı? Hani dedim ya, üçünü ödedik Günnur aracılığıyla, dördüncüsü kaldı. Ha böyle. Hem dış hem de e, ne bileyim ben ya, başladılar mı ki? Aa kız başlamışlar ya ön cepheye. Aa daha yeni görüyorum. Aa, vallahi güzel yapmışlar değil mi? Aa herhalde arka cephe mi kaldı? E yapmışlar ya kız bir dış cepheyi. Ha. Ödemeyen bir tek ben kalmıştım ya. Ne yapıyor?
İyi vallahi ne yapayım, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de Gayfır'dan geliyorum canım ya.
İyisin.
Vallahi ne yapayım, biraz ayaklarımda romatizma var da.
Romantizma mı var?
Ha.
Ya bu büyük demek ki.
Evet. Onlar sıfır halı mı yıkadın mı?
Yıkandık.
Çok güzel yıkıyorsunuz gerçekten. Hayırlı işler, iyi akşamlar.
Ne zaman yıkıyoruz?
Evet.
Ha?
Siz yıkıyorsunuz.
Ama ne zaman yıkayacağız dedi?
Daha yeni getirdin ya halıyı.
Allah Allah.
Evet.
Lan ben iki gün
İki gün önce. Evet. Ne yapıyoruz efendim? Videomuza burada son veriyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve